Günümüz toplumu Allah'a imanla beraber birçok konuda Allah'a şirk koşuyorlar. Bilerek ve bilmeyerek. Geçmiş kavimlerdeki insanlar da böyleydiler. Allah'a iman ediyorlardı ama Allah'la beraber başka ilahlarda iman ediyorlardı ve Allah'a ortak koşuyorlardı. Bu Kur'an'da defaten birçok konuda Allah-u Teala bunu zikretmiştir. Biz Kur'an'ı gerçek manada okumadığımız için bazı hakikatleri görüp bir türlü anlayamıyoruz. İnsanlar şirki anlattığımızda şirki bir türlü kabullenmek istemiyorlar. Yani Allah'a inandıklarını, Allah'ın yaratıcı olduğunu kabul ettiklerini ve böylece onlara bu imanı yeterli olacağını zannediyorlardı ama geçmiş kavimler de böyleydi. Geçmiş kavimleri okusalar ve özellikle en yakın tarihte Mekkeli müşriklerin hayatlarını iyi okusalar, Mekkeli müşrikler nasıl insanlardı? Allah'ı inkar eden insanlar mıydı? Yoksa Allah'a iman eden insanlar mıydı bir anlayabilseler, Peygamberimiz nasıl bir topluma gelmiş, nasıl bir toplumu davet ettiğini bir anlayabilseler, günümüzde bunun kıyasını yapabilselerdi gerçek manada o zaman hayatlarında ne kadar şirkler olduğunu kendilerinde göreceklerdi. Ama okumadıkları için, araştırmadıkları için, bakmadıkları için bu hakikati bir türlü göremiyorlar. Biz de anlattığımız zaman da bu hakikati bir türlü kabul etmek istemiyorlar. Şimdi ben size geçmiş tarihten özellikle Mekke müşriklerin nasıl bir Allah'a iman ettiklerini ve hayatlarında nasıl şirkler olduğunu tarihten okuyarak inşallah bu hakikati ortaya koymaya çalışacağım. Çünkü insanların çoğu bunun farkında değiller. Yani Mekkeli müşrikleri gerçek manada tanımıyorlar. Mekkeli müşrikleri sanki Allah'a inanmıyorlar, Allah'ı tanımıyorlar gibi bir inanç var insanlarda. İnşallah ben size burada Mekkeli müşriklerin inançlarının, Allah'a olan imanlarının, Allah'a olan şirklerini anlatacağım inşallah. Bundan okuyup ders çıkarıp biz de hayatımızda ne gibi şirkler olduğunu inşallah daha iyi anlamaya çalışacağız. Aslında Mekkeli müşrikler İbrahim Aleyhisselam'ı kabul eden bir kavimdi. Yani peygamber olarak İbrahim Aleyhisselam dininden geldiklerini ve onun yaşadığı dini, onun getirdiğini yaşadıklarını zannediyorlardı. Hep zan. Kur'an'da zaten hep zan zemmedilmiştir. İnsanlar hep zaten zanna dayanan, atadan babadan gördüğün dini hakikat bir din olduğunu zannederek yaşıyorlar. Geçmişte de böyleydi, günümüzde de böyle. Hazreti İsmail Aleyhisselam babası Hazreti İbrahim Aleyhisselam dinine davet ettiği zaman Arapların çoğu onun bu davetine uydular. Artık Allah'a ibadet ediyor, onun birliğine inanıyor ve onun dinine teslim oluyorlardı. Fakat zaman geçtikçe ilahi davetten elde ettikleri bu nasibi unutmuşlardı. Aralarında sadece Allah'ın birliğini iman ile birlikte birkaç ibadet şekliydi. İlahi dinden geriye kalan Huza reisi Amr bin Luhayn iyilik etme, sadaka ve dini vazifelere bağlılık gibi bazı şeyleri icat etmiş, insanlar da onu sevmiş, değerli alimlerden ve büyük velilerden zannederek ona bağlanmışlardır.
Daha sonra Amr Şam'a gidip orada halkın putlara taptıklarını görünce onların hak yol üzere olduklarına inandı. Çünkü Şam eskiden beri peygamberler ve ilahi kitaplar diyarıydı. Şam'dan Mekke'ye dönerken yanında Hubel adındaki putu getirerek bunu Kabe'nin içine koydu. Mekke halkı onun Allah'a şirk koşan davetini kabul etti. İşte cahil toplumu kandırmak çok kolay. Önce toplumda sevilen biri olursun. Toplumda iyi bir konuma gelirsin. Sözde bir çok bilgili olduğunu, dini çok iyi bildiğini zanneden insanlar günümüzde de hep vardır. Ondan sonra halk yanlış da olsa batıl bir şey anlattığı zaman halk da hemen buna, çünkü toplum cahil olduğu için bilmediği için hemen kanıyorlardı. Burada örnekte gözüktüğü gibi. Mekke ehlinden sonra Hicaz halkı tamamında putçuluk konusunda Mekke halkına uydular. En eski putlardan biri de Kızıldeniz kıyısındaki Kubeyt yakınlarındaki Müşelle denilen yerde bulunan Menat idi. Sonra Taif'te Lat putu, Nahle Vadisi'nde ise Uzza putunu icat ettiler. Bu üç putların büyükleriydi. Sonra şirk çoğaldı. Hicaz'ın her tarafında putlar önüne geçilemeyecek denli arttı. İşte şirk de zaten böyledir. Önce küçük bir şeyden başlarsın, sonra hastalık gibi bütün topluma sirayet eder. Nakledilir ki Amr bin Luhey cinlerden bazılarına görünmüş ve ona Nuh Aleyhisselam'ın kavminin putları olan Ved, Suva, Yavuz, Yevuk ve Nasr'ın Cidde gömülü olduklarını haber vermişti. O da oraya gitmiş ve putları çıkararak Tihame'ye getirmiştir. Hac vakti gelince bu putları bazı kabilelere vermiş, onlar da putları memleketlerine götürmüşlerdir. Nihayet her kabilenin bir putu, sonra da her evin bir putu oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethedince Beytullah'ın etrafında 360 tane put bulmuş, her birini değnekle yere yıkmış ve sonra bunların mescitten çıkarılması emretmiş ve hepsini yok etmiştir. Böylece Hz. İbrahim Aleyhisselam dini üzerine olduklarını zanneden cahiliye halkı dinin en büyük alameti şirk ve putlara tapmak oldu. Onların puta taparken uyguladıkları bir takım adet ve merasimler de vardı. Bu adetlerin çoğunu Amr bin Luhey icat etmiştir. Bunlardan bazıları şunlardır. Putların Allah katında kendilerine şefaat edeceğini ve diledikleri şeyi yerine getireceğine inanarak putların önünde el bağlıyorlar, onlara sığınıyorlar, isimlerini çağırıyorlar, darlık anında onlardan yardım istiyorlar ve ihtiyaçlarını arz ederek putlara dua ediyorlar. Günümüz toplumundaki tarikatların yaptıklarının birebir aynısı. Ne kadara benziyor değil mi? Onlar da putları Allah'a ulaştıracak kendilerine bir vesile zannediyorlardı. Bugünkü kendilerine Allah dostu diye tanıttıkları insanların da Allah'a ulaştıracak bir vesile kabul ettiklerini zannediyorlar bu insanlar. Ve Allah'a ortak koşuyorlar, bunun farkında bile değiller. Yaptıklarının iyi bir şey olduğunu zannediyorlar. Ama maalesef öyle değil. Hep zan, hurefa, hiçbir kaynağı, hiçbir delili, Kur'an'da ve sünnette yeri olmayan bir zan bugün de devam ediyor maalesef.
Putları ziyaret ediyorlar ve etrafını dolaşarak tavaf ediyorlardı. Putların yanında boyun eğiyorlar ve onlara secde ediyorlar. Bugün de aynısını yapıyorlar. Başka putların önünde yapıyorlar. Fark eden bir şey yok. Çeşitli kurbanlar kesmek suretiyle putlara yaklaştıklarını sanıyorlar. Putları adına ve onları isimleriyle koyunlar, sığırlar, develer boğazlıyorlar. Bu iki çeşit kurban kesimi şeklini Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle işaret ediyor. Dikili taşlar, putlar üzerine kesilenler size haram kılındı. Maide 3. Üzerine Allah'ın ismi besmele zikredilmemiş hayvanlardan yemeyin. En'am 121. Putlara yaklaşma onlara göre ibadet şekillerinden biri de şuydu. Putlara iyi yiyecek ve içeceklerden arzularına göre bir parça ayırıyorlar. Ayrıca ekinlerinden ve davalarından bir hisse ayırıyorlar. Garip şey ki bunlardan bir parça da Allah'a ayırıyorlardı. Allah için ayırdıklarını çoğu kez çeşitli sebeplerle putlara adıyorlar. Ama putlar için ayırdıklarını hiçbir zaman Allah'a adamıyorlar. Allah Teala şöyle buyurur. Allah'ın yarattığı ekinden ve davardan müşrikler hisseler ayırdılar ve kanaatlerince bu hisse Allah'ın, bu hissede ortak koştuğumuz putların dediler. Putlara ait olan hisse artsa da ondan Allah için harcamazlar. Fakat Allah için ayırdıkları hisse artsa da ondan putlar için harcarlar. Ne kötü hüküm veriyorlar. En'am 136. Araplar bütün bu tapınma şekillerini putlar adına, putların kendilerini Allah'a yaklaştıracaklarına, ona kavuşmayı temenni edeceklerine, onun nezdinde şefaatçi olacaklar inanarak yapıyorlardı. Baktığınız zaman niyetleri çok halis değil mi? Allah'a ulaşmak için bazı batıl vesileler kılıyorlar ve bunları doğru olduklarını zannediyorlar. Günümüzde de bazı insanlar biz niyetimiz çok halis, iyi niyetliyiz, bir şeylere şirk koşuyoruz. İşte bu iyi niyet sizin şirk koştuğunuzu kurtarmıyor maalesef. Bu geçmiş Arapların yaptıkları gibi günümüzdeki insanlar da aynı hatayı maalesef yapıyorlar ve Allah'a ortak koşuyorlar. Kur'an-ı Kerim bunu şöyle ifade ediyor. İyi bil ki halis din ancak Allah'ındır. Ondan başka kendilerine dostlar, putlar edinenler şöyle derler. Biz onlara, putlara ibadet etmiyoruz. Ancak bizi Allah'a daha fazla yaklaştırsınlar diye böyle yapıyoruz. Zümer 3. Günümüzde aynısı yapılıyor maalesef. Aynısı birebir. Biz onlara bir secde etmiyoruz, biz onlara tapmıyoruz diyorlar. Biz sadece onlar bizim katımızda Allah'ın dostları, bize Allah'a ulaşıp vesile kılıyoruz diyorlar. Tarikatların yaptıkları en büyük hatalar. Ya direkt Allah'a ulaşamıyor musunuz? İlla bir aracı mı koymanız gerekiyor? Allah sizi işitmiyor mu? Haşa. Allah sizi duymuyor mu? Görmüyor mu? Niye bu kadar zor Allah'tan istemek zor geliyor size de? İlla araya bir aracı koyma isteği, arzusu oluşuyor sizde.
Geçmiş ataların yaptığı hatayı siz niye hala aynı yapıyorsunuz ki? Akletmiyor musunuz? Okumuyor musunuz? Araştırmıyor musunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Allah'ı bırakıp da kendilerine ne zarar ne faydası dokunacak şeylere, putlara tapıyorlar ve bir de bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimiz diyorlardı. Yunus 18. Yine cahiliye devri Araplarındaki batıl adetlerden biri de tiyareydi. Bunun aslı şudur. Kuşu uçururlar ve ceylanı salıverirler. Sağ tarafa giderse niyet ettikleri işi yaparlar. Sol tarafa giderse işi terk eder ve uğursuz sayarlardı. Günümüzde birebir farklı versiyon olsa da aynısını yapıyorlar insanlar maalesef. Tavşanın ayak topuğunu bağlamaları, bazı günleri, ayları, bazı hayvanları, bazı evleri ve bazı kadınları uğursuz saymaları veya baykuşun ötmesine uğursuzluk inanmaları bu çeşit bir batıl inançlarındadır. Bugün de günümüzde birçok öyle batıl inanç insanlarda hasıldır. Öldürülen kişinin intikamını alınmadığı müddetçe ruhunun sükunete eremeyeceğini, ruhunun bir baykuş olup çöllerde uçacağını, intikam, intikam diye beni sulayın, beni sulayın diye bağıracağını, intikam alınca ruhunun sükunete ve rahata kavuşacağını inanırlardı. Cahiliye ehli bu şekilde olmakla beraber onlar da Beytullah hürmet ve tazim gösterme, tavaf etme, hac, umre, Arafat ve Muzdelife'de vakfe, Kabe'ye kurbanlık, hediye etme gibi Hz. İbrahim Aleyhisselam dininden kalma bazı ibadet şekilleri de vardır. Hz. İbrahim Aleyhisselam dinini tamamen terk etmiş değillerdi ama bu dini batıl itikatlar ve bidatlarla aslında çok uzaklaştırmışlardı. Günümüz toplumunda peygamberimizi peygamber olarak kabul ediyorlar. Onun uygulamalarını yaptıklarını zannediyorlar ama tarih geçtikçe birçok batıl insan, sözde alim insan bu dine o kadar şey kattı ki, şu tarihten bir okup araştırırsanız ne kadar hatalar içine ilave edildiğini görürsünüz. Gerçekten toplumda hep atadan babadan gördüğü hakikatin din zannediyor ve ona göre bir hayat yaşamaya çalışıyor. Tam bazı hayatlarında işte İslami bazı şeyler olması bu onların İslam olduğunu hükmü ortaya koyması. Yani Mekke müşrikler de bazı İslam'ın, yani İbrahim Aleyhisselam'dan gelen bazı İslami şeyler yapıyorlardı ama onları Allah onlara müşrik diyordu. Yani Müslüman ismini koymuyordu. Bir ameli yapıp yanında başka şirk işlemek o ameli doğruluğunu ortaya koymaz yani. Dini yalnız Allah halis kılmak, hiçbir şey ortaksız, şeriksiz ortaya koymaktır yani. İbadetlerde, itaatte, hayatın her alanda Allah'a itaat olması gerekiyor. Namazda Allah'ın istediği namaz kılmak, sosyal hayatta başka ilahların gibi istediği şekilde bir hayat sürmek de bu da iki ilahlıktır ve Allah'a ortak koşmaktır. Namazda da Allah'ın istediği namaz kılacaksanız, sosyal hayatınızda, içtimai hayatınızda, iktisadi hayatınızda, her alanda Allah'ın istediği şekilde bir hayat ortaya koyarsanız o zaman bu gerçek manada iman etmiş olursunuz.
Bu tarihte hep böyle ola gelmiştir. Yani tarihten ders çıkarmayan insan gelecekte birçok hatayı hala yapmaya devam eder. Geçmiş kavimlere bu peygamber zamanında da böyleydi. Daha önceki işte Nuh Aleyhisselam olsun, İbrahim Aleyhisselam'dan sonra olan toplumlarda olsun veya diğer bütün peygamberlerin toplumlarının hep bir şekilde Allah'a ortak koştukları için zaten bu hale düştüler. Yoksa onların Allah'a imanında bir sorun, Allah'ı tanımaları, Allah yaratıcılığı kabul etmeleri bir sorun yoktu. Sadece sosyal hayata karışan bir ilahı, bir Allah'ı kabul etmiyorlardı. Mekke müşrikler de böyleydi. Onlar da Allah'ın yaratıcı olduğunu, rızık verici olduğunu, yağmur yağdıran, her şeyin Allah'tan geldiğini bilen insanlardı. Kabe'yi kutsal sayan insanlardı, Kabe'yi tavaf eden insanlardı. Ama sosyal hayatlarında, içtimai hayatlarında Allah'ı karıştırmak istemeyen bir toplumdu bunlar. Cahil